Selamlar dostlar, Arines Kripto kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Yine sizlerle beraber çok güzel ve yeni bir ön satıştan bahsedeceğiz. Bu ön satışın diğerlerinden çok daha farklı olduğunu söyleyebilirim. En önemli yanlarından birisi de bu ön satışta bulunan projenin zaten senelerdir gerçek hayatta gerçek bir projeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Intromuz gelsin, başlayalım. Bakın geldiğimiz zaman burada Binance Square üzerinden sizlere Binance'in kendisinin paylaşmış olduğu eTukTuk hakkında haberlerden bahsedebiliriz veya burada yazılardan bahsedebiliriz. Bunları sizler de giriş yaparak dilediğiniz gibi zaten görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bakın Binance News'un paylaşmış olduğu haberler ve görseller. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi projemizin adı zaten de burada yazdığı üzere eTukTuk. Şimdi arkadaşlar eTukTuk nedir derseniz, hatta burada bir haber daha var. Bunu da şöyle göstereyim sizlere. Çevreci kripto eTukTuk 500 bin doları aştı falan filan arkadaşlar. Burada yatırımlardan falan bahsetmişler. Dilerseniz bu haber kaynaklarından da bakabilirsiniz. Birçok haber sitesinde falan zaten paylaşılmış durumda. Binance Square'de bunlardan birisi. Bunu da hemen şöyle buradan kapatacağım. Şimdi bakın burası ön satış sayfası. Arkadaşlar sayfa olarak ön satış sayfaları zaten genelde standarttır. Hani burada USDT, BNB veya Ethereum üzerinden alımlar olur. Burası da standart, aynı arayüze sahip. Fakat diğerlerinden farkı eTukTuk, yani TukTuk denen projenin bir token olması, daha doğrusu token'ı olacak, bunun ön satışı oluyor. Şimdi TukTuk nedir arkadaşlar? Hindistan'da, Pakistan'da, yani nispeten gelir kaynağı düşük olan ülkelerde kullanılan bir taksi yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi Hindistan'da, Pakistan'da, Sri Lanka'da veya buna benzer birçok yerde zaten birçok ülkede milyonlarca kullanıcısı olan, milyonlarca sürücüye sahip olan bir TukTuk projesi arkadaşlar. Bu zaten dediğim gibi var olan bir proje. Ve bunu arkadaşlarım daha da çevreci hale getirmek için, daha da iş kaynaklarını arttırmak için ön satış üzerinden şu anda TukTuk için eTukTuk adında ön satış projesini açmışlar ve buradan arkadaşlar bizler Tuk coin'ler ön satıştan toplayabiliriz. Şimdi bakın geldiğimiz zaman arkadaşlarım yine burada da çevreci Tuk coin'leri kazanın falan filan, stake edin kazanın demişler. Altında yine aynı şekilde eTukTuk projesinden ufaktan bahsetmişler. Kazançlar falan demişler. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz zaman 13 gün 4 saat sonrasında ön satışın ilk aşaması tamamlanmış olacak. Daha doğrusu şu anki aşaması tamamlanmış olacak. Buradan arkadaşlarım bakın hemen burada zaten baktığımız zaman USDT Raised kısmında gördüğünüz gibi 718.554 dolarlık bir yatırım aldığını söyleyebilirim. Hedef ise şurada yazıyor arkadaşlarım, 844.000 dolar olduktan sonra bu ön satış aşaması tamamlanacak ve bir sonraki aşamaya geçiş yapmış olacak arkadaşlar, böyle söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar onun dışında altında benim TUK bakiyemi zaten gösteriyor. Stake ettiğim TUK bakiyemi gösteriyor. Şu anda 0, zaten ben de şu anda giriş yaptım buraya. Onun dışında alta doğru kaydırdığımız zaman bir adet TUK Coin'in, yani eTukTuk projesinin ön satışında bu alacağımız TUK Coin'in bir adedinin fiyatı 0.026 dolarmış arkadaşlar. Hatta 26 çeyrek diyebilirim. Fakat bu ön satış, yani 13 gün geçtikten sonra bir sonraki aşamasında fiyat, burada bulunan ön satış fiyatı yükselmiş olacak. Birçok ön satışta zaten böyledir. İlk girenler her zaman daha fazla alım yapabiliyorlar. Daha erken erişim sağlamış oluyorlar, öyle söyleyebiliriz. Yani bir sonraki kademede burada 30 falan görürseniz şaşırmayın derim. Bunun yanı sıra alt tarafta gördüğünüz üzere burada biz ön satıştan BNB, USDT veya kart da alabiliriz. Fakat kartı kimse kullanmıyor. Çok da sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. BNB ve USDT daha iyi olabilir. Diyelim BNB olarak alım yapmak istiyorsanız buradan BNB seçeceksiniz. Altından miktarı falan yazarak alacaksınız ama oraya birazdan isterseniz değinelim. Öncesinde ne yapalım? Buradan hemen X hesaplarını, yani Twitter hesaplarını sizlere göstereyim. Bakın TUK dediğimiz, daha doğrusu Tuk Tuk dediğimiz şey tamamen buna benzer bir araç. Elektrikli bir araç. Birçok ülkede zaten var olan, yıllardır kullanılan, milyonlarca şoföre sahip olan bir proje arkadaşlar, bir araç. Burada diğer tweetlerine falan bakabilirsiniz. Bakın elektrik istasyonunu falan paylaşmışlar mesela. Yani bunların amaçları projeyi geliştirmek. Burada CEO'sunu görebilirsiniz mesela. Elektrikli olarak bu projeyi insanlara sunmak. Buradan hemen şöyle bunu kapatacağım. Diğer türlü dilerseniz buradan Discord'larına, YouTube'larına, Telegram'larına veya Instagram hesaplarına da bakabilirsiniz. Ben çok fazla değinmeyeceğim. Veya burada en yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklarsınız. Burada Türkçe var mı? Evet, varmış. Dilerseniz buradan hemen Türkçe yaparak buradan dilediğiniz gibi bakabilirsiniz. Burada da arkadaşlar projenin destekçilerini görebilirsiniz. Bakın CoinSpeaker var, Bitcoinist var, Nasdaq var mesela, bu çok önemli. The Assist var, onun yanı sıra Cointelegraph var, Binance var, Yahoo News var, Bloomberg var arkadaşlarım. Zaten Bloomberg'de de bunun haberleri vardı. Binance'ı zaten sizlere gösterdim. Altı kaydırdığımız zaman eTukTuk nedir? Bakın burada beni anlamadıysanız eğer okuyarak çok kolaylıkla anlayabilirsiniz. Alta doğru biraz daha kaydıralım. eTukTuk ağını genişleterek TUK kazanın diyor arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyoruz diyor. Yapay zeka odaklı verimlilik. TUK token'ı yapay zeka odaklı kripto gelişmelerine güç vererek daha az trafik ve minimum yakıt tüketimi için rotaları optimize eder ve sürdürülebilir taşımacılığa teşvik eder diyor arkadaşlar. Diğer ikinci, üçüncü, dördüncü kademeleri de sizler okursunuz. Ben çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Projeyi anladığınızı düşünüyorum. Yatırımcılar ve partnerler arkadaşlar burada da yazıyor bakın.
Burada direkt olarak partnerleri yazmışlar. MinSwap var mesela, CyberConnect var, Galaxy var. Onun yanı sıra ne var burada? Benim tanıdığım var mı? CyberConnect. Evet, zaten burada da yazıyor. Link A var mesela arkadaşlar. Tescom var. Yani diğerlerine de bakarsanız Yoroi Wallet var mesela. Bunlar projenin tamamen yatırımcıları ve partnerleri. Nasıl satın alınır ve stake edilir? Hemen değineceğim arkadaşlarım. Alta doğru kaydırdığımız zaman oyna kazan oyunu bulunacakmış. Şu anlık yok arkadaşlar. White paper'a bakabilirsiniz. Geldiği zaman zaten bunu da sizlere duyuracaklar. Bundan dolayı Twitter ve Telegram'a mutlaka katılın derim. Roadmap'ine baktığımız zaman birinci aşama konsept arkadaşlar. İkinci aşaması ön satış. Üçüncü aşama lansmanı. Dördüncü aşama büyüme arkadaşlar. Burada tüm detaylarını isterseniz birer birer okursunuz. Ama kısaca söylememiz gerekirse şu anda ikinci aşamada bulunduğumuzu söyleyebilirim. Diğer farklı şeyler var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, ekibini burada yazmışlar. İsimleri garip olduğu için ben telaffuz edemeyeceğim. O yüzden hiç kendimi yormuyorum. CEO'larını falan buradan kontrol edebilirsiniz. Neymiş, kimlermiş diye araştırma yapabilirsiniz diyelim. Şimdi geldiğimiz zaman %307 yıllık ödüller için satın alın ve kazanın. Bakın yıllık olarak %300'ün üzerinde kazanç verdiğini söyleyebilirim. Bu haftalar öncesinde çok daha fazlaydı. %500, %600'ün üzerindeydi. Fakat şu anda biraz daha azalmış durumda. Ne kadar erken giriş yapanlar olduysa onlar daha fazla kazandılar tabii ki. Fakat şu anda yıllık %300'de fena olmadığını söyleyebilirim. Bu tabii ki stake kazancı arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyelim. Şimdi geldiğimiz zaman burada nasıl satın alacağız? Hemen yukarıdan TUK Token satın al butonu var. Buna tıkladığımız zaman bakın buradan MetaMask cüzdanımızı bağlayacağız veya Wallet Connect veya Best Wallet'tan bağlayabiliriz. Ardından MetaMask cüzdanımızı hemen Chrome eklentisi olarak şuraya şöyle ekleyeceğiz. Ben şu anda açmayacağım. Arkasından BNB ağına yani BNB Smart Chain ağına giriş yapacağız. Oradan bakiyemize BEP20 üzerinden BNB aktaracağız veya USDT aktaracağız BEP20 üzerinden ve sonrasında burada hemen diyelim 0.5 BNB yaklaşık 30 dolar civarında, daha doğrusu pardon şöyle yapalım, 0.1 BNB, evet 30 dolar civarında bir şey yapması lazım. 1 BNB en son 300 dolar falandı yanılmıyorsam. Bayağıdır takip etmiyorum açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar 0.1 BNB vereceksiniz. Burada bunun karşılığında 1120 adet, daha doğrusu 1122 adet TUK token almış olacaksınız. Hemen buradan cüzdanı bağla. Arkasından arkadaşlar oradan cüzdanınızdan izin vererek satın al dediğiniz zaman zaten satın alınmış olacak. Veya dilerseniz bakın altında şunun da satın al Ethereum yazıyor. Buradan Ethereum'u da kullanarak Ethereum ağı üzerinden de alabilirsiniz. Fakat token'ın BEP20 ağı üzerine kurulduğunu, BEP20 token'ı olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Burada staking butonu var mesela arkadaşlar, buna da hemen bakalım. Bakın yıllık olarak burada da yine aynı şekilde %307 üzerinde kazanç verdiğini söylüyorlar. Alt tarafa baktığımız zaman stake bakiyesi falan, bu benim kendi bakiyemden oluşuyor. Şu anlık sıfır olması gayet normal.
Burada satın al ve stake et butonu var arkadaşlar. Buna tıklarsınız, direkt olarak satın aldığınız gibi satın aldığınız miktarı stake'e koyuyorsunuz ve burada yıllık olarak kazançtan da faydalanmış olacaksınız. Öyle söyleyebiliriz. Aylık olarak getiriler ve aylık olarak burada altında tekrardan getiriler yıllık getiri yüzdesi üzerinden bizlerle paylaşılmış durumda. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ön satış sayfasının gayet basit olduğunu zaten sizler de gördünüz. Projenin ne olduğunu, TUK projesinin ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Lafı böyle çok fazla da uzatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. İlginizi çektiyse unutmayın arkadaşlar. Burada bahsetmiş olduğum tüm linkler açıklama kısmında bulunmakta veya yorumlar kısmında başa sabitlenmiş olarak bırakacağım. Herhangi birine tıklarsanız orada eTukTuk sitesine zaten bu siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dilediğiniz gibi isterseniz alım da yapabilirsiniz. Fakat son olarak uyarımızı da yapalım. Bu tarz ön satışlar kripto piyasasında bulunan her şey arkadaşlar aşırı riskli olduğundan dolayı bunlara katıldığınız zaman kaybettiğinizde sizi üzmeyecek miktarları kullanmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bu her zaman aklınızda bulunsun. Yani tamamen kendi risk ödül oranınızı hesaplayarak bu tarz işlemleri yapmanız sizin için daha da sağlıklı olacaktır. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.